Bugün Kızılay'ımızla birlikte Büyükşehir, Hatay Büyükşehir Belediye'mizin ortaklaşa yapmış olduğu kan bağışı kampanyasında kampanyası için buradayız. E, Hatmek'te Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin bütün personeli, Hat, Hassu'nun bütün personeli bugün hem hayatını kurtarmak istediğimiz insanların da hayatına hayat kazandırmak, vereceğiniz bütün bu kanlar kan bankasına ve gen bankasına gitmektedir. Miraç Ata ve onun gibi birçok hastamızın kurtuluşu yapacağınız bu kan bağışlarında gizlidir. Lütfen herkes kan bağışına katkı, katkıda bulunsun ve bir kan bir insan hayatı kurtarabilir veya bir insan bir kan bir insan hayatını tekrar kazandırabilir, insanı hayata döndürebilir. Bu nedenle herkesi kan bağışına e, davet ediyoruz. Sağlıklı olan herkes kan bağışına gelsin ve hayat kurtarsın.